Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Kuveyt Türk'te dolar hesabı nasıl açılır sorusuna bu videomuzda detaylı olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Kuveyt Türk hesabınıza girdikten sonra menü butonuna basın. Hesap aç, hesap türünden cari hesap, döviz türü seçiminden Amerikan doları ve hesap adınızı yazdıktan sonra okudum onaylıyorum butona basın. Bilgileri kontrol ederek onay butonuna tıkladıktan sonra hesabınız açılacaktır. Bu işlemden sonra Kuveyt Türk Mobil Bankacılık'ta hesapların sayfasından dolar hesabınızı kontrol edebilir. Dolar alım satımı gerçekleştirebilirsiniz. Tabi bu işlemleri Kuveyt Türk müşterisiyseniz yapabilirsiniz. Kuveyt Türk müşterisi de internetten olmak istiyorsanız web sitedeki müşteri olun butonuna tıklayarak görüntülü görüşme ile mobil uygulama üzerinden müşteri olabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.